Maalesef Türkiye'de bir sosyal facia olarak evliliğin artmakta olduğunu ama boşanmanın onun biraz daha önüne geçtiğini görüyoruz. Bu çok yanlış, çok üzücü bir olay. Boşanmaların onlarca sebebi olabilir ama bu sebepleri ortadan kaldırmak, mutlu bir aile yuvasını meydana getirmek zorundayız. Anayasanın bir maddesi ailenin korunmasıdır, bir maddesi de gençliğin korunmasıdır. Ailenin korunması ile ilgili gerekli tedbirleri alacağız. Dolayısıyla çocuğun daha ilk yıllarda mutlaka anne şefkatine ihtiyacı vardır. Onu beslemek, büyütmek, annenin evladının yanında olması çok daha önemlidir. Bu yüzden çalışan kadınlarımız için Sayın Başbakanımızın açıkladığı program, gazetelerde, televizyonlarda belki yeteri kadar verilmemiş olabilir, çok önemlidir. O yüzden biz kadın kadın olacak ama çocuğuna, evine daha fazla zaman ayırabilecek bunun imkanlarını hazırlıyoruz. Yine çocuk sayısının artması elbette hepimizin arzu ettiği bir konudur. Ama bu konuda da bir teşviki, bir tedbiri mutlaka getirmek zorundayız. Öyle bir varlığı vahşice katleden, ona karşı şiddet kullanan, ona eziyet eden, onun haysiyetini, onurunu yerlerde sürükleyen vahşiler ve katillerin aramızda dolaşıyor olması bizi çok üzüyor. Öldüğü için hepimiz çok üzgünüz. Yaralandığı için hepimiz çok üzgünüz. Yüzüne tokat yediği, darbe yediği için hepimiz çok üzgünüz. Bunları çözmemiz lazım. Bunlara imkan ve fırsat vermemek lazım. Bunları yapanlara en ağır cezaları vermek lazım. Biz bunları yapıyoruz. Aklımızın erdiği bütün tedbirleri de alıyoruz. Ne var ki öyle bir rüzgar esiyor ki bunlar hala devam ediyor. Aklımızın ermediği de sizin bildiğiniz bir şey varsa ne olur söyleyin, onu da yapalım. Bu hepimizin meselesidir çünkü. Hepimiz bu toplulukta kadınımızla erkeğimizle, çocuklarımızla akrabalarımızla mutlu yaşamak isteriz. Huzurlu yaşamak isteriz. Herkes birbirinin yüzünün gülmesini ister. Bu memleketimiz eskiden böyle değildi. Sokağın ortasında anlatamayacağımız vahşeti işleyen insanlar eskiden bu ülkede yoktu. Yetişmemişti, yetişmiyordu. Ne oldu bize ki, hangi değerlerimizi kaybetti ki bu vahşiler bugün her gün gazete sayfalarında, televizyonlarda bizleri üzüyor ve mahcup ediyor. İnşallah son bulması temennisiyle bütün kadınlarımıza şiddet gören, mutsuz olan, aile bağlarından kopan, korunma altına alınan bütün kadınlarımıza da mutluluklar diliyorum.